Ne geziyorsun?
Dartçılık yapıyorum.
He?
Dartçılık yapıyorum.
Tartıcılık mı yapıyorsun?
He.
yirmi yaşından küçüklerin sokağa çıkması yasak ama.
Hı.
Eve git, tamam mı?
On dört.
Ya sokağa çıkma yasağı var bugün. yirmi yaşından küçükler sokağa çıkamıyor.
Keçiler az kalıyor.
E keçileri sen orta refüjde otlatıyorsun. Yasak biliyor musun?
Ha, biliyorum.
Duymadın mı yasağı?
Biliyorum.
Biliyorsun. Niye çıktın peki?
Keçileri otlatayım.
Keçilerin için çıktın.
He.
Eve git, polis görse senin ceza yazar ama. Tamam mı?
Hayır.
E, sokağa çıkma yasağı var çocukların.
Evet.
Niye çıktın?
Ekmek almaya gideceğim.
Evde büyük biri alsın ekmeği.
Evde büyük biri var ama hastadır.
E, sokağa çıkma yasağı var. Kaç yaşındasın?
On beş.
Televizyon izledin mi?
İzliyorum.
yirmi yaşından küçüklerin sokağa çıkması yasak.
Tamam abi. Tamam eve gideyim.
Eve gidin, tamam mı?
Tamam.
Yaşından küçüklerin sokağa çıkması yasak. Niye çıktın?
Ben gittim telefoncuya. Amcamın telefonu bozulmuştu.
Ama polisler görse ceza kesecek, biliyorsun değil mi?
Şimdi eve gideceğim. Hı?
Eve gidiyorsun, çıkmıyorsun.
Evet. Hayır. Tamam, güle güle.
Biz yasa arabamızda oynayak.
Sallanıyor musun?
He.
Yavaş yavaş. Yavaş.